Çiftliğimin güzelleri. Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Allah iyilik versin arkadaşlarım. Bizleri sorarsanız şükürler olsun. İyiyiz. Karlı bir havanın arkasından güneş açtı. Karlarımız eriyor çiftliğimizde. Böyle biraz kaldı etrafta. Güneşle birlikte tavuklarımın keyfi yerine geldi. Hafiften rüzgar var. Geziyor tavuklarımız. Kafalarına göre artık yeşilliklerde. Mis gibi ekin yeşerdi arkadaşlarım. Baharın yeşillikleri. Dağların eteklerinde de var gene karlar. Gökyüzünde bulutlar.
Ağaçlarımın, bademlerimiz çiçek açmıştı. Bunlar vişne de daha açmamıştı ama soğuk dokunmadı inşallah. Ama çiçek açan ağaçlarımıza galiba don dokundu arkadaşlar. Hayırlısı artık, nasip. Yoncamızın yeşilliği. Mis gibi temiz hava arkadaşlar. Sen ne yapan? Güzel tavukçuk. Yoncanın içinde tek başına. <laughs> Sen de burada mı geziyorsun? Çiftliğimizde yarı güneş, yarı bulut bir havamız var arkadaşlarım. Gel güzel kedi. Gezelim beraber. Gel. Gel. Gel gidelim haydi. Yeşilliklerin içine. Gel güzel kedim. Yoncamızın üzerine kar da yağdı. Bayağı kalktı da gene de böyle güz taraflarında var karlar. Mis gibi yeşillik arkadaşlar. Bahçemin içi.
Güzel kedi. <laughs> Oo, ne güzel. Keyfe bak keyfe. Geldi benimle birlikte. Mutlu musun? Güneş doğdu. Soğuk gitti biraz. Bu ağaçlarımızın da çiçekleri artık vurdu mu bilemiyoruz ama soğuk soldurdu da hayırlısı, nasip artık. Karda bereket yağdı. Yaprakları, çiçekleri. Kediciğimin keyfi. <laughs> Böyle işte arkadaşlar. Can canım da geliyor. Dur, dur oğlum. Kediyi bir iki kıskandın değil mi gene? Ha? Hayır, hayır. Tamam, tamam, kıskanma, tamam. Tamam, seni seviyorum. Seni, seni, seni. Kıskanma can canım. Kıskanma anne. Hepinize sevgim sonsuz benim. Hı? Güzel köpeğim benim. Güzel köpekçiyim benim. Güzel köpeğim. Tamam, tamam. Tamam can canım, tamam. Tamam annem, tamam. Seni seviyorum, seni, seni, seni. Kediyi değil. <laughs> Can canım, oh. Ha tabii beni çek diyor. Yoncanın içindeki keyfime bak diyor. <laughs> Çekerim ben seni de. Senin keyfini de çekerim benim güzel oğluşum. <laughs> Ay, kedi yapıyor ya arkadaşlar, böyle yatıyor aynı. Onun kıskançlığından kendi de geldi. Bunların bir konuşamadığı var arkadaşlarım işte. Ama anlıyorlar. Onu diyor öyle yatışını çekiyorsun diyor. Geldi yattı, beni de çek diyor arkadaşlarım. Güzel güzel. Allah keyfinizi bol etsin inşallah Rabbim. <laughs> Senin uyku keyfini de çektik Can Can. Yetti mi? Hı? <laughs> Güzel güzel uyu. Tamam. Tatlı oluş. Hı? Tatlı oluşum benim. Güzel oluşum. Evet arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizinle birlikte bahçemin içini gezdim böyle. Hı. Hoşça kalın arkadaşlar.